Ve balın merkezi olan Can Erzincan'a hoş geldiniz. Bugün Erzincan'dayız. Kardeşimin askerlik mevzusu için geldik. Askere teslim edeceğiz onu. Bugün de Erzincan'a bu vasıtayla gezelim dedik. Ve gördüğünüz gibi Erzincan. Diyecekler ki siz ne, bu kadar zamandır neredeydiniz? Bizim size ihtiyacımız var. Yunanistan, Almanya çok darladı bizi ben siz yokken.
Ya ben ben boşuna demiyorum.
Buğra seksen iki biliyorsun neresi olduğunu.
He, Atina.
Atina.
<laughs> Suriye, Musul, Kerkük.
Vallahi var ya, ilk savaş çıksın nereye git? Yani nerede savaşmak istersin diye sorduklarında gitsen Suriyelilerle savaşmak isterdim.
Au. Bu kısmını Uğur abi. Au.
üç oluyor.
Kalbim sıkışıyor.
Ben iyiyim ya. Ben ben şey derdindeyim abi biraz böyle. Gireyim, anladın mı? Bugün o yatağa bir yatayım.
Şu yatağımıza bir yatalım abi.
Tamam
Mümkün.
Aynen.
Ne yapayım abi?
Orayı sıkı tut. Kalkışta uçmasın kamera.
Tamam. Anlaşıldı.
Chain of lies. You have started to create a new world of your own. In your mind, only you believe what you say. And keep it on, and keep it on, and keep it on, and keep it on, keep it on, keep it on, and keep it on. Just keep on telling me lies. After spending all this time, why don't you have the guts to tell me now what you wear in your mind? Every day, every night, every hour, every minute, looking into my eyes, you just keep on telling me lies. After spending all this time, why don't you have the guts?
Nasıl, nasıl buldun Erzincan'ı?
Şehir merkezi biraz küçük ama idare eder.
E tabi İstanbul'dan geldi.
Her şey var.
İstanbul gibi olacak değil. Burası Anadolu.
Temiz bir hava.
Evet.
Hissettiriyor yani. Gelir gelmez. Bakalım inşallah askerliği de rahat yaparsak çok güzel olur.
Sen şimdi daha askersin. Ama bedelli asker. Poşet.
Şeyi falan çek bakayım.
Şehir biraz sakin, sessiz. Bugün de Erzincan'ın kapalı hava ve ara ara yağmur seliyor. Öyle bir güne denk geldik.
Güzel, sakin bir yer. İnsanı şimdilik yardımsever,
Yani iyi niyet bile var. Yani
iyi niyetli.
Erzincan'da Düzce gibi yapıların ufak olduğu, çok yüksek katlı olmadığı, sağlam, güzel bir şehir. Ve medeni insanlar var. Yaya geçidinde duruyorlar. Işıklarda bekliyorlar. Kurallara uyan güzel bir yer.
Belki de her şey az olmasından kaynaklı olabilir mi? Trafik az.
Olsun.
İnsanların zorla bir yere yetişmesi, hayat stresi az. O yüzden ışıkta otuz saniye bekleyebiliyor.
Olsun, buranın şeyine biliyorsun yani sağlıklı şeydir yani.
Mesela.
Kalaylat devam et.
Öyle mi?
Yani ne yapıyoruz şu an?
Askere gidiyoruz.
Askere gidiyoruz. Erzincan'da askere teslim olma faslı son dakikalar.
Sıkıştırıyor Şafak.
Sıkıştırıyor acayip bir şekilde.
En fazla en fazla bir ay abi.
İki abi, iki kardeş. İki abi.
Bir ay yani.
Beni kadar, bana kadar alıyor mu? El alıyor mu?
Ha? Alıyor alıyor.
Yani bilmiyorum. Burak çok gergin. Ben de Burak'ın gerginliğiyle gergin olmaya çalışıyorum. İyiyiz ya. İyi olacağız yani.
Ver oğlum, adam açıklama yapıyor.
Evet, siz duygularınızı anlatın. Ne hissediyorsunuz?
Burak ne hissediyorsun anlat. Ben de senin peşini anlatacağım.
Bir an önce gitmek istiyorum.
Ben hiç gitmek istemiyorum.
Bak.
Burak tam tersi gitmek istiyor abi.
Bir önce gidelim, mevzu başlasın.
beş dakika bile geç girsem benim için iyi yani.
Beni bıraksalar ben sabah sekizde açılır açılmaz girecektim ama.
Vallahi Burak harbi kalktı sabah böyle bir.
Pardon gençler, tezkere mi aldınız?
He abi.
Daha alacağız abi.
Hayır.
Alacağız. Bekliyoruz.
Şey, eee ne o paralı askersiniz değil mi?
He.
Evet.
Üç, yirmi bir gün.
Sen izne gidene kadar biz askere gideceğiz abi.
yirmi bir gün değil mi?
He.
İyi hadi güzel, hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Ne zaman tezkere alıyorsunuz?
Vallahi birazdan olacağız.
Bir ay, bir ay sonra.
Ha ya bugün.
Ha bir ay sonra. Bir ay sonra tezkere alacağız.
Daha yeni katılacaklar.
Ha tezkere.
Ha, yeni geldiniz he.
Yeni geldik, teslim olacağız.
Evet.
Ya bakıyorum da diyorum acaba yeni mi geldiler?
Yok yok, teslim olacağız abi.
Çok güzel.
Bir sürü dolaşan var öyle bizim gibi.
Dolaşın dolaşın yavrum hadi.
Allah razı olsun.
İyi askerlikler size diliyorum.
Amin inşallah abi.
Allah canınızı sağ etsin.
İnşallah abi.
Annenize babanıza selam söyleyin oradan bak.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam. Kamera da var.
Allah razı olsun. Görüşürüz abi. Çok sağ ol.
Hoşça kalın yavrum.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. İşte böyle kibrit gibi kafamız var. Herkes bizi yolda görüyor. Asker misiniz diyor.
Asker olduğunuz direkt belli oluyor.
Aynen.
Ha?
<laughs> Lan nokta atışı şurada.
Benim kafa yine kibrite harbi benziyor da. Seninki sönmüş kibrit, benimki tam yanmamış kibrit.
Bu, bu kibrit kutusundaki hali, bu da yanmış hali.
Aynen öyle.
<laughs> Peki.
İnşallah girince yakmazlar bizi anasını.
<laughs> Peki ne hissediyorsunuz?
Siyah çıkmayız orada.
yirmi üç gün mü? Şey, yirmi dört gün müydü? yirmi beş gün müydü?
Abi yirmi beş gün Eylül'ü yani Eylül'ü atlattığımız gibi Ekim'e bastığımızda ben geçeceğini düşünüyorum.
O nasıl geçecek? Onu na- nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz? <laughs>
Ne yalan söyleyeyim.
Vallahi güzel bir iş verirlerse Çalışarak.
Yani inşallah yazıcı olurum bu arada. Yazıcı olmak çok istiyorum.
Yok abi, açık bir ortamda.
E kanka sen zaten askere de erken girmek istiyorsun.
Biraz açık yani.
Açık alan diyor.
Açık alan olsun biraz.
İnşallah bakalım göreceğiz.
Spor da yaptırırlarsa iyi olur.
He o olur bak, çok kilo aldım, kilo vermem lazım.
Kilo veririz.
Böyle bir on kilo versem askerde şampiyonum.
İnşallah yemekleri iyidir. Bol bol duşa sokarlar.
Olmasın.
Yoksa yoksa yarrağı yedik zaten.
Askerde şöyle, kilosuz adam kilo alır, kilolu adam da kilo verir.
<laughs>
Evet, mantık odur.
Ha.
Yani dengeli, çok
Heh o zaman okey ya, ben hadi gidelim o zaman.
Hesaplıyorlar zaten.
<laughs> Dönelim gidelim o zaman.
dengeli besleneceksiniz orada.
Tabii düzeniniz olacak.
Sabah beşte kalkacağız.
Şu A yüz bire gidelim ha.
Tamam. Ne alacağız onu?
Sabah beşte kalkacağız. Peçeteyle ıslak mendil.
Tamam, öyle yaparız.
İşte üç iyi demiştin sen,
Bak ne
İnşallah sesli var.
belki üç iyidir.
yapacaklar biliyor musun? Ben size söyleyeyim. Ee, şey yapacaklar. Böyle bir masa kurmuşlardır bölük bölük. O bölüğe doğru gideceksin. Baktın Buğra farklı bir yere, sen farklı bir yere gittin. Dedin ki "Ay, ay, yandım bitti."
Ben onu bulurum ya.
Çıkışta görüşürüz bro.
<laughs> Ya ben bulurum seni kanki ama herkes birbirine benziyor. Burada nasıl bulacağız ama?
<laughs> Seni ben seni
Sen kibritsin oğlum.
Ha sen beni bulursun kanka.
bulurum kanka. Sen kibrit gibi.
Aynen abi.
Okuldan alıyor.
<laughs> Bizim bir kibrit vardı ama.
Bak abim beni okuldan alıyor abi.
Cuma günleri İstiklal Marşı oluyor ya.
Ya.
Okula gidiyordum böyle, ha, bütün herkes sıralanmış. Lan herkes birbirine benziyor. Kafayı bir kaldırıyordum böyle bakıyordum.
Kibrit orada.
Kibrit orada, gel buraya diyor falan. İstiklal, hiçbir İstiklal Marşı'nda Buğra'yı durdurmadım yani.
Kafadan direkt tanıyordu beni oğlum.
<laughs>
Abi şu an yağmur yağması biraz beni sinirlendirdi Burak seni.
Vallahi iyice içimdeki duygu patlamasını bir şey de o koydu ama.
Evet. Saat iki elli dokuz ve üç oluyor.
Kalbim sıkışıyor.
<laughs> Ben iyiyim ya.
<laughs>
Ben ben şey derdindeyim abi biraz böyle. Gireyim anladın mı? Bugün o yatağa bir yatayım.
Şu yatağımıza bir yatalım abi. Bir gün
Tamam bazı.
Aynen.
başlasın. Ne yaşayacaksak tıraş mı edecekler artık, sonra ne bileyim.
Eyvallah Mahmut abi.
Ne yapacağız?
Yontacaklar mı?
Yontuyorlar mı artık?
Seviyorlar mı? <laughs>
Yatırıyorlar mı, kaldırıyorlar mı? Ne yapıyorlarsa yapsınlar onu.
Burak diyor ya ben diyor şey paraşütle atladım.
Abi sağ olasın.
Denize daldım.
Ya.
<laughs> Bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum.
Bir şey ister misin? Yok sağ ol abi.
Ya gece yatmadan önce ben biraz bir tık gerildim.
Harbiden öyle.
Ya çünkü
O, o gerginlik oraya teslim olunca geçecek.
Ben çok rahattım dün gece.
ya ne rahattı kanka, uyumadın ama.
Öyle bir uyudum ki. Abi uyuyarak
Oturuyoruz baba, sen ne yapıyorsun?
Abi ben gezmek değil ki, birine bir şey soruyorum.
içinden döndük.
Nerede diyorum, ileride sağda diyor. Gidiyorum yok.
Ya biz navigasyona baktık.
Burada öyle bir şey var. Herkes ileride sağda diyor.
Yani herkesin o tribi var.
Herkes bir...
Herkes ileride sağda.
Ne var anasını ileride sağda? Her şey...
Kahveye gittik. <laughs> Kanka dün bir yere gittik şey. Bu Recep İvedik'in şey sahnesi vardı ya, kuru fasulye pilav.
Kar kara ambar vardı.
He Karahanbar şeyi. Oraya gittik.
Öyle bir. İyi olmayan giremez.
Abi içeri bir girdim abi, herkes bana bakıyor, tip tip bakıyorlar. Oturduk maç izleyeceğiz de kapkaranlık bir yer. Baba dedim çıkalım buradan abi dedim, burası dedim neresi anasını satayım.
Birazdan gelirler derneğe gelirler.
Bir taraf orada kumar oynuyor, bir taraf başka bir şey yapıyor dedim. Burası neresi, buradan dedim çıkalım. Yani
Yok ya, ben gitmem öyle, ben sevmiyorum öyle yere.
Ben zaten direkt kanka girer girmez çıktım oradan.
Ben eve girdim, Selçuk Spor'u açtım. Canlı yayına bağlandım. İzledim maçımı. Zaten
Maçı, maçı da almamız çok iyi oldu bu arada. Güzel bir
maç da güzeldi. Bütün Fenerlilerle dalgamızı da geçtik.
on numara oldu bizim için.
Bu kısmı kes, Burak'a at. Tamam mı?
Galatasaray.
Galatasaray üç tane böyle lakır lakır böyle şak şak
Lakır lakır aynen. Çok şükür.
Şimdi saat üç.
yağlı yağlı.
üçten sonra, şimdi teslim olduktan sonra lakır lakırı göreceksiniz.
Oğlum şi- şimdi bak, şimdi şöyle bir mevzu var.
<laughs> Abi dur. Tam unutmaya çalışıyorum.
Şimdi eğer biz hem bu maçı yenilseydik hem de askere girseydik Burak İbnesi diyecekti ki hem biz siktik hem askeriye de sikecekler diyecekti.
<laughs>
Şimdi biz onları siktik, askeriye de biz sikecek. <laughs> Her şeyin bir sırası var.
O zaman sen
Yani <laughs>
Ankara'ymış burası.
Bedelli mi bunlar? Amına koyayım.
Ay.
bu yürüyüşleri yapacaksınız.
<laughs>
Kanka baksana ama.
At.
Şu ses için bile gidilir amına koyayım.
Pin, çek, pompa, at.
Oğlum burada ben Vatan Millet Sakarya silah aldığım gibi daha çıkamıyorum.
Çok efsane. Yok yok, ilk ilk bir söyleyeyim, ilk bir iki yürüyüşte duygulanabilirsiniz
<laughs> D üçü verin amına koyayım.
Evet.
bile mutluluktan. Sonra eziyet olacak ama.
Diyeceksin ki ben niye ben, bak şu duygunun içerisine bile girebilirsin.
O, o duyguyu kaybetmemek lazım.
Biz niye bedelli geldik? Keşke normal gelseydik.
Ee,
Bu duyguyu da yaşayabilirsiniz.
Aynen.
Vatan Millet Sakarya.
Böyle var, ben çok severim bir de abi böyle şeyleri.
bu, bu iş bir ömür yapılır falan filan olacaksınız.
Sonra?
Sonra kıyafetleriniz pislenince diyeceksin ki sikerim ben evime gitmek istiyorum. <laughs> Yatağımı özledim. Klozeti özledim. <laughs> Anladın mı?
Sabah çok fena vakit geçirdim orada.
Telefonu, Android telefonunu alacaksın eline, tuvalete gireceksin ha.
Baba bu ne, şuna baksana.
Sudoku oynarsın oğlum.
Ee, onu da bilmiyorum ki nasıl oynandığını. <laughs>
Kanka alttan yukarıdan sağdan soldan
Öğrenirsin işte.
Hazır baba, burada açtım zaten bak.
zekayı geliştiriyormuş.
Şeyi unutun ya. Sivil hayatı boş verin, unutun.
Evet.
Ben orada bırakacağım abi seni.
Ha, siville ilgili hiçbir şey düşünme.
Kanka radyo önemli.
Ben diyeceğim ben he?
Kulaklık aldın mı? Kulaklığın var mı?
Almadım.
Kulaklık almazsan radyo dinleyemezsin.
Yani sivil hayatta dünyayı kurtaran adamları göreceksin orada.
Oğlum bak.
<laughs> Doğru.
<laughs> Harbiden öyle. Yönü güzel.
Şekilde
Öyle yavşaklar oluyor, tamam mı? O yavşaklar uğruna, tamam mı?
Ha orada.
Bütün herkese basıyorlar. Onlar sırf yavşaklık yapamasınlar diye. Götlere başta oynamasınlar.
He.
Hep beraber basacaklar size.
Kurur yanında yaş dayanıyor yani.
Kurun yanında yaşlanacak ama herkes bir stabil hale gelecek. Eşit seviyeye gelecekler yani. O baskının altında herkes sıfırlanıyor orada.
Son haftalar artık herkes askerliğin kaşarı olduğunu düşünüp çakallıklar yapmaya başlayacak.
Kavgalar çıkacak. Elinizden geldiğince uzak durun. Askerin her zaman mantığı itaat et, rahat et. Bak itaat edip rahat edeceksin.
Yani asker seni oradan alıyor, alacağım diyeceğim ben.
Yani itaat et ve çoban küt şeyi mantığı. Herkesin çobanı var orada. Bu komutanın da bir çobanı var.
Ha, öyle yapacağım. Yani ilk başta o zaman sokarım içime.
Anladın mı? Herkesin bir üstü var. Burada sana çıkanlar şey yapacak.
Ondan sonra orada çıkartırım, ona takarım. Asker seni içeriden alacağım derim.
Ee, sen söyle. Adam gelecek mesela, sen on kişilik bir timsin. Senin başına birini verecek.
O zaman derim bir ya bir şey sormadan bir şey demem kanka zaten.
Tek başına hareket edemezsin. Tek başına hareket ettiğin anda olayın kapanıyor senin yani.
Tamam kankam.
Tek başına hareket ettiğini gördükleri
Aynen.
Tamam kankam.
anda da senin üstüne geliyorlar.
Öpüyorum seni.
Sen niye tek hareket ediyorsun?
Dediğim gibi ara sıra dükkana mukayyet olursun.
Sen tek hareket edemezsin.
Bu kredi, şey, kredi kartı kredi kartı kullanıldı bu ara.
Sen kimsin? Hani abin dediği gibi ben değil biz var.
Kanka onları Ali'ye ben söyledim. Onları ufak ufak atacak yani.
Biz mantığıyla ilerlediğin sürece hiçbir şey olmaz.
Askerisini geçirmeyecek.
Evet.
Sen de ara sıra bakarsın sana zahmet.
O çobanlar sorun çıkartacak. Başındaki çoban.
Allah'a emanet.
Ee,
Öğreneceğiz. Keşke öğretecekler zaten.
Mesela komutan alıyorsun. Şey komutan diyor ki bu tim ki kaç kişi?
Öpüyorum seni kanki. Çok sağ ol. Görüşürüz.
on beş kişi. Bu timin komutanı sensin. Bu timde Buğra'nın başına bir şey
Hadi taksi çağıralım.
yağmur yağıyor.
bu timde Buğra'nın başına bir şey gelirse sen sorumlusun.
Yapacak bir şey yok abi.
Buğra
Nerede?
Ben topladım kendimi.
gelmedi, sen göt altına gidersin.
Evet, body. Body sistem.
Hadi.
Body'den ziyade timin bir de çavuşluk muhabbeti var ya timlerde.
Ben de orada mıyım? Ha, gözüküyorum ha.
Sen göt altına gidersin.
Gözükmesem ne olur abi, çok çıktı.
Yani o yüzden
Burak ne hissediyorsun?
Abi şu an biraz daha rahatladım. Asker arkadaşımla konuştum. Askerliği orada yapan arkadaşımla konuştum. Yani sim kartında falan bir sıkıntı yokmuş bu arada. En kötü diyor ayağının altına sok yine girersin diyor.
Ne gibi?
Sormadan bir şeye cevap verme diyor.
evet.
Yani bütün...
Yani abi benim sim kartım var, ben bunu ne yapayım, yapma anladın?
Heh, yani salak değiliz orada,
Ha, onu
Salağa yat yani, anladın mı?
sormayız kanka. Salağa yat.
yapmayız ha.
O ne ya?
Salağa yat.
Sim kartı ne ya?
He, o ne abi ben bilmiyorum falan de.
Kredi kartı mı var bende?
<laughs> O tarz bir şey yapacağız. Ee, harici de bir şey yok. Çıktığımız zaman inşallah hep beraber de bir video çekeriz abi. O zaman da yani söyleriz neyin ne olduğunu size.
İnşallah inşallah.
O şekilde yani söyleyeceğiz size.
En kötü İstanbul'da almaya gelirsiniz bizi sarıya.
Aynen, korkmayın. Kork Biz şu an korkuyoruz. Bakalım korkulacak bir şey var mı? Bence yok.
Bir şey yaparlar ama zamanı durduramazlar.
Bence de yok.
Aynen öyle abi. Zamanı
<laughs>
Be- benim asker arkadaşımın dediği gibi burada e, insanların egosunu tatmin ettiği bir yer orası.
durduramazlar.
Senin üzerinden ego tatmini yapacaklar.
Aynen.
Buna izin verme, devam et, kendi hayatını yaşa, anladın mı? Bu senin için yirmi beş günlük bir seri, serüven, süreç.
Aynen öyle.
Hani o paraşütten atladın, suyun dibine daldı.
<laughs> Olmuyormuş öyle bakalım.
Anladın mı? Ya bu da bir güzel bir tecrübe olur sizin için yani.
Psikolojik savaş biraz da. Yani
Biraz daha psikolojik aynen.
Aynen öyle.
psikolojinin bozulmasına izin verme.
Vermeyeceğim abi. Söz veriyorum vermeyeceğim. Ama inşallah komutanlar da bu
Ben buradayım.
Olsun, her şeyini vatan için be.
Evet.
Aynen. Zaten iyi, iyi.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Bedelli özel harekat.
Aynen böyle aynen. Ya şunu atacağız ya şimdi millet bize gülecek diyecek. Alt tarafa bir yer gidiyorsunuz.
<laughs>
Ne bu serüven anasını satayım da.
Hasta oluruz.
Var ya.
Oğlum kurbağa yiyeceksiniz lan orada.
Hadi lan.
He- helikopterden helikoptere atlayacaksınız. G üç, G üçü sırtınıza takıp.
Helikopter. Bak.
Şarjörü de değiştireceğiz mi o sırada?
Yok, helikopterden helikoptere atlıyorsun ama şarjör değiştirmek çok zor oluyor.
<laughs>
Odaklanamıyorsun çok fazla. Bir onu beceremedim.
Benim postonun ipleri çözülmüştü atlarken.
<laughs>
Ka
Siz de var ya bulduğunuz dalga geçilecek adamı sabah akşam dalga geçiyorsunuz.
Bu saatten sonra biz mi yapalım burada?
Kapıları kilitlemeyin.
Ha?
Bak bu, bugün biz teslim olduktan sonra Memleket genelinde kapıları kimse kilitlemesin. Kapıları açık
Rahat uyuyacağız değil mi?
Gerek yok, rahat
Vatan
bırakın, rahat uyuyun.
uyuyun.
size emanet ha.
Tamam, biz rahat uyuyacağız.
Buraları biz... Erzincan zaten bunlar var ya, şu kapıları söküp sök söksünler bu kapıları.
Aynen, bundan sonra gerek yok abi. Ya İnşallah komutan nöbet
Kapıya gerek yok.
Ulan siz orada götünüze sahip çıkın.
yazmaz.
<laughs>
<laughs> Az önce ne diyorduk abi, biz nasıl yapacağız?
Düşünsene üç gün sonra arıyorlar.
Evet.
Abi bu çalındı. <laughs> Abi bu yok.
Evet. Don kalmadı.
Yapacak bir şey yok abi. Çalınacak olsa da çalsınlar, ne yapalım yani.
Ya ihtiyacı olan alsın abi.
Aynen, zaten yirmi beş tane tişört getirdim, ihtiyacı olanına
Ama
Ya, bir...
veririm yani.
bedellide de ihtiyacı olan yoktur herhalde be.
Ya zor duruma düşen olur.
Yani abi.
Bir tane alırsa, bir tane alırsa ben helal ediyorum.
İnşallah
Ama ibnelik yapıp da
Burak'cığım, inşallah orada savcılarla tanışırız.
Ama şu var biliyor musun? Yani orada biraz psikolojik olarak yardımsever moda giriyor herkes. Bir danı- da- dayanışma moduna. Sen zaten bir şeyim yok dediğinde biri sana yardımcı olacak illa çıkıyor.
Evet. Boyan. Ayakkabı boyan.
Değil mi?
Misal. Ben, ben benim body'me boyatıyordum
Siz biz de yardım ederiz.
Hmm.
ayakkabılarımı. Kanki şunları bir boyasana diyordum. Yani bu böyle yardımlar inşallah bak yan yana denk gelirsiniz.
İnşallah
İnşallah kanka.
İnşallah.
böyle olursa güzel olur.
Peş peşe girelim inşallah, yan yana denk geliriz.
Vallahi bakalım.
Sen peş peşe girdiğin adama yan yana girdin mi?
Kanka ayrılmamaya çalış ya.
Araya bir kişi koyun.
Araya bir iki kişi koyun.
Araya bir iki kişi koyarsanız da öyle olur. Çünkü arda arda iki kişi aynı koğuşa yazmaz. Seni bire yazar, onu ikiye yazar, arkasındakini tekrar bire yazar mesela.
Tamam, o zaman araya bir kişi koyarız.
Ha öyle yaparız.
Bir tane kurban buluruz ama. <laughs>
Bekliyorlardır kapıda kurbanlar zaten.
Belki beyler şimdi sizin sülüsleriniz çıktı, her şeyiniz hazır, yeriniz bile hazır olmuş olabilir yani.
O bile yani.
Yani.
Hayırlısı be. Komutanlar.
Kısmet ya belki zaten burada da tanışacağımız edeceğimiz belli değildi.
Neyse.
Belki
Aynen öyle.
Yani.
kader kısmet yani belli olmaz.
Tabii. Kanki ben orada bulurum size de sen beni bulursun dediğin gibi.
Ben bulurum seni. Şu en kibrit diye birisi varsa <laughs>
Bakalım. <laughs> Ama dur, askerde lakabımız o koyacak.
<laughs>
Askerlik lakabı kibrit oldu senin.
kibrit oldu zaten artık ya. Birisi kibrit diye bağırırsa kim ne diyor amına koyayım.
Yani. <laughs>
<laughs>
Baba yapacak bir şey yok. Yapacağız, geleceğiz.
Benim isim hafızası kötü, senin Buğra olduğunu unuturum da kibrit olduğunu.
Kanka Buğra, Burak işte.
Gene birbirinize yakınsınız ama Buğra Burak yani şey olarak.
Evet.
Aynen doğru.
Uzun tekmil vereceğiz.
Ya bir de askerde hep böyle... Nasıl?
Uzun tekmil vereceğiz diyor. Aa, bunlar şimdiden başlamış kanka.
Neydi lan? elli altıncı e, piyade, elli dokuzuncu ha amına koyayım daha <laughs>
elli dokuz, elli dokuzuncu E,
Oho Burak.
elli dokuzuncu havan ve topçu
elli dokuzuncu Havan ve Topçu Piyade Birliği falan filan gerisini bilmiyorum.
bedelli er, e, birinci tabur ikinci bölük bedelli er Buğra Çapkın orada emret komutanım.
Birinci bölük tabur, ikinci bölük o.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
<laughs> Sonra selam.
Ama o kadar uzun vermezsiniz ya.
Abi.
Uzun verdiren verdiriyormuş ya.
Ha, Burak Çapkın İstanbul Emret Komutanım.
He, o tarzda bir şey diyebiliriz. Bakalım.
Sol. Sol.
Sol sağ bir iki.
Sol. Sol. Sağ ol yok. İbne misin oğlum derler.
Sol.
Sol.
Sol, solla başlıyor.
Oğlum sağ yok. Sağlığı sol olarak
Hani sağ o sağ ol diyoruz hani biz, onlar sol yapıyor.
He.
Bağırarak amına koyayım her şey.
Kısa.
Sol.
Bir de şey var ya, dikkate ayt diyorlar ama.
Ee,
Dikkat desene ama.
Kanka komutan gördüğünde böyle komutana gözüne bakarak böyle geçiyorsun.
Ama şapka olacak.
Ha, şapkayla böyle.
Selam ver bakayım.
kapalı alanda el selamı verilmez.
Kanka böyle işte.
Bak veriyor.
Bu mu?
Bak el, el gözükmüyor şu an.
Buraya ucuna değmeyecek, yakın olacak.
Ama şunu şapka varken yap yapıyorsunuz.
Yok.
Şapka yokken şu.
Kapalı alanda sol ayak sabit, sağ ayak durup.
Sakso çekip
He.
Baba abim bana komutanın şeyini gösterdi. İşte komutanın odasına giriyor.
Kanka şey çok komik bak. Şeyle denk geliyorsun ya, ben videosunu izledim bak. Sen komutansın diyelim, ben seni görürüm. Öyle geçiyorum.
Evet. Evet, öyle de çarpıyorsun ondan sonra.
Ağaca mağaca giriyorum.
Kanka abim bana şeyi gösterdi. Şimdi komutanın odasına giriyorsun mesela, girdin, tık durdun bir tane gittin. İşte bir daha durdun. Ondan sonra komutana bir maruzatım vardı falan filan diyorsun.
Ha.
Çıkarken böyle. Bir daha selam durdun. Böyle kanka. Böyle kapıyı açtın, bir daha durdun, bir daha öyle çıkıyorsun.
Evet.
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 Geri arkanı döneyim yürüyeyim yokmuş yani.
Kanka A N T K kırk biri biliyor musun? Ben baktım A N T K kırk bir askeri nezaket ve
Ha? İşte asker böyle geliyor oğlum.
Vay harbi asker olmuşsunuz be, vay be.
gördün mü? Birlikte tuttuk.
Vay be. Oğlum vatan harbi doğru insanlara emanet he.
Bir de bak, bir de şey böyle bir hani şeyi de olmuş, silah arkadaşı gibi ikisi de aynı anda sarılıyor.
Biz boşuna demiyoruz.
<laughs> Diyecekler ki siz ne, bu kadar zamanda neredeydiniz? Bizim size ihtiyacımız var. Yunanistan, Almanya çok darladı bizi be siz
Buğra,
Ya ben ben
yokken.
Buğra seksen iki biliyorsun neresi olduğunu.
boşuna demiyorum. Ha, Atina abi.
Atina.
<laughs> Suriye, Musul, Kerkük.
Vallahi var ya, ilk savaş çıksın nereye yani nerede savaşmak istersin diye sorduklarında gitsen Suriyelilerle savaşmak isterdim.
Au. Bu kısmını vur abi. Au.
Çok kalabalık ya abi.
Evet. Askerler son teslim olmadan önce aileleriyle son kez vedalaşıyorlar.
Aileleriyle konuşuyor. Tabii.
Ne diyoruz? Vedalar acısa da bazen gitmek gerekir.
Aynen şöyle bir selam durmamız yok mu son şey yapmadan?
Vay vay vay. Vedalaşma kısmı.
Artık gidin askere hadi.
<laughs> Artık kurtulalım abi.
Hadi salın bizi artık. <laughs>
Biz özgürlüğümüzün tadını yaşamak istiyoruz.
Kardeşim, Allah'a emanet ol.
<laughs>
Allah tahsilatını affetsin kardeşim.
Bir günlük, yani şöyle bir yirmi beş yirmi altı gün zaten. Bir an önce bitecek. Bittiğinde de bugünü ömür boyu hatırlayacaksın.
Aynen öyle.
Hadi hayırlısı olsun sizin için.
Gel gel, sarıl abine, sarıl.
Oğlum fotoğraf çekseydik lan girmeden. Video mu verdin adam?
Fotoğraf da çekin.
Bir vedalaşın.
Abim.
Az kaldı az. Az bitti.
Bitti bitti.
Bitti. Tamam başla. Bak başladım bitirdim daha. Ötesi yok.
Yarısı bitti. <laughs>
Beyler bir şeye ihtiyacınız bak ikinize de. Şey yapmayın yani.
Direkt arayabilirsiniz.
Arayın.
Hadi yürüyün.
Hadi yürüyün.
Nizami yönü dikenli teller.
Sorun.
<laughs> Torun. Ötmez borun. Hadi Allah'a emanet olun.
Abi.